Nightbitch filmi bir kadının anne kimliğini ve kişilik çatışmasını çarpıcı bir şekilde ele alıyor. Öyle ki filmde Amy Adams'ın canlandırdığı karaktere belirli bir isim verilmemiş. Karakterin ismi sadece anne olarak anılıyor. Çünkü kişiliğine dair geriye hiçbir şey kalmamış. Hem toplumun gözünde hem de kendi gözünde sadece anne olmuştur. Bu filmle güçlü bir bağ kurmamın sebebi anneliği bir kimlik krizi ve içgüdüsel bir dönüşüm süreci olarak ele alması olabilir. Şimdi filmde kullanılan metaforlara tek tek bakalım. Bu video spoiler içermektedir. 1. Kadının köpeğe dönüşmesi. Bu dönüşüm filmin en çarpıcı ve ne oluyor ya diye sorduğum bölümüydü. Aslında toplumun annelerden beklediği fedakarlıklar bir noktada onun kendi doğasına yabancılaşmasına neden oluyor. Onun artık bu geleneksel annelik kalıbına sığmadığını ve başka bir varoluş biçimi bulduğunu simgeliyor olabilir. Anne bireysel kimliğini kaybederek kendisini tamamen çocuğuna adanmış bir varlığa, aslında hayvan içgüdüsüyle köpeğe dönüşüyor. Onun içgüdüsel, ilkel tarafını keşfetmesini ve kendini yeniden tanımlamasını simgeliyor. Bedeninde meydana gelen değişiklikler fiziksel ve psikolojik durumunu nasıl dönüştürdüğünü anlatıyor. Anneliğin getirdiği yeni kimliği kabul etme sürecini temsil ediyor. Ayrıca bu değişiklikler kadının bastırılmış duygularının ve içgüdülerinin su yüzüne çıkmasını da sembolize ediyor. Bir de köpeğe dönüşmesi babaya karşı olan bastırılmış öfkesini ve özgürlüğünü simgeleyen bir başkaldırı da olabilir. 2. Eşinin anlayışsızlığı ve iş bölümü. Filmde koca karakteri anneliğin yalnızlaştırıcı yönüne vurgu yapıyor. Kadın bütün hayatını çocuğa adarken, bunun için işini de bırakmışken koca işine aynen devam edebiliyor. Evdeki her şeyden bir haber. Kadına destek olmaya çalışırken kadını daha çok yoruyor. Bu annelerin yaşadığı görünmez emeği ve duygusal yükü simgeliyor. 3. Geceleri başka birine dönüşmek. Bu anneliğin bölünmüş kimliğiyle ilgili. Gündüzleri ideal bir anne gibi davranan karakter geceleri içsel dürtülerinin peşinden gidiyor. Özellikle modern annelik anlayışında kendilerini kaybetmemeleri için büyük çaba harcadıkları gerçeğini yansıtıyor. 4. Avcılık içgüdüsü. Kadının avlanma dürtüsü anneliğin biyolojik tarafını simgeliyor. Bir anne çocuğunu korumak için her şeyi yapmaya hazırdır ve bu bazen kendi karanlık yönleriyle de yüzleşmesini gerektirir. Et yeme sahneleri anneliğin tüketici doğasını ve kadının eski benliğinden kopuşunu temsil ediyor. 5. Diğer annelerle olan ilişkileri. Filmde ana karakterin diğer annelerle olan etkileşimlerini annelik deneyiminin paylaşılan ama aynı zamanda bireysel bir mücadele olduğunu gösteriyor. Anneler arasında bazen dayanışma, bazen de gizli bir rekabet vardır.
Başta rekabetçi yaklaşıyorlar ama diğer annelerin de köpeğe dönüşmesiyle ortak paydada buluştuklarını görüyoruz. 6. Çocuğuyla olan ilişkisi. Çocuk kadının hem en büyük yükü hem de en büyük sevgisi gibi gösteriliyor. Onunla olan bağı doğaüstü dönüşümünü tetikliyor. Bu annelerin çocuklarıyla kurduğu güçlü, bazen de korkutucu bağın bir yansıması olabilir. 7. İşinden uzaklaşması. Anne karakterinin sanat kariyerini bırakıp evde tam zamanlı anne olması, onun kendi kimliğinden ve önceki sosyal çevresinden kopuşunu simgeliyor. Bu durum anneliğin bazen kadının kendi kişisel hedeflerini ve kimliğini arka plana itmesine neden olabileceğini gösteriyor. Toplumun dayattığı annelik rolüne aşırı bağlılıktan ötürü annenin profesyonel hayatından uzaklaşmasına ve eski çevresine yabancılaşmasına yol açıyor. 9. Kediyi öldürmesi. Bu sahneler annelerin getirdiği sorumlulukların ve yüklerin kadının diğer ilgi alanlarını ve sorumluluklarını nasıl etkilediğini gösteriyor. Kedinin ölümü kadının kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini ihmal etmesinin bir sembolü olabilir. Diğer annelerin de benzer şekilde hayvan bakımını ihmal etmeleri, anneliğin benzer diğer sorumlulukları ikinci plana atmaya zorladığını ve bu durumun ortak bir deneyim olduğunu vurguluyor. Bir de hayvani içgüdüye gönderme yapıyor olabilir. Evcil hayvanlar çünkü bir başka hayvanı öldürüp sahibine hediye olarak sunarlar. Mesela kediler fare öldürüp sahibine teşekkür olarak bir hediye olarak sunarlar. 10. Çocuğuyla vakit geçirmenin yorucu olması. Bu durum anneliğin zorluklarını dile getirmenin toplumda bir tabu olduğunu ve annelerin bu duyguları ifade etmekten çekindiklerini anlatıyor. Kadınların yorgunluğunu ve tükenmişliğini dile getirememesi, annelik rolüne dair idealize edilmiş beklentilerin ve annelerin sürekli mutlu, enerjik olmalarını gerektirdiği yönündeki toplumsal baskıların bir eleştirisi olarak görülebilir. 11. Annelik beklentilerinin gerçekle uyuşmaması. Anneliğin idealize edilmiş bir kavram olduğunu ve gerçek deneyimin bu beklentilerle her zaman örtüşmediğini gösteriyor. Bu anneliğin karmaşıklığını ve her annenin deneyiminin benzersiz olduğunu vurgulayan bir metafor olabilir. Cennet annelerin ayakları altındadır diyerek kadınların omuzlarına nasıl da büyük bir yük bıraktıklarının farkına varan var mı? 12. Sık sık annesini hatırlaması. Kendi annesini sıkça hatırlaması ve ona karşı empati geliştirmesi, anneliğin nesiller boyunca aktarılan bir deneyim olduğunu ve kendi annesinin yaşadığı zorlukları daha iyi anlamaya başladığını gösteriyor. Bu anneliğin kadınlar arasında bir bağ oluşturduğunu ve kendi deneyimleri üzerinden annesini daha iyi anladığını simgeliyor. 13. Sürekli çocukluğuna dönmesi. Hep söylediğim bir şey var. Ebeveyn olduğunuzda anne baba olmak hakkındaki tek referansınız kendi çocukluğunuzdur.
Bir sahnede neden sürekli geçmişe dönüyorum diye kendisine soruyor. Bu geri dönüşler kadının kendi çocukluğundaki travmaları, mutlulukları veya öğrenilmiş davranışları yeniden değerlendirmesine ve bunların kendi annelik pratiğine nasıl yansıdığını anlamasına yardımcı olduğunu düşünüyor. Toparlamak gerekirse genel olarak Nightbitch, anne olmanın getirdiği kimlik değişimini, anneliğin doğasını, toplumsal beklentiler, özgürlüğe duyulan ihtiyaç ve kişisel dönüşüm gibi konuları metaforik anlatımlarla bizlere sunuyor. Eşlerinizle birlikte izlemenizi kıymetli olduğunu düşünüyorum. Kadınlar birbirini zaten biliyor. Bence erkeklerin izlemesi gereken bir film daha çok. Sonra görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.